Londra merkezde geleceğiniz önemli destinasyonlardan bir tanesi. Burada da tanıdılar beni. Trump'ın geldiği günde birçok sokakta kapatılmış durumda. Türkiye'yi bulmam lazım. Gelecekte şu arkadaşlardan bir tanesi ünlü futbolcu olacak desem. Greenwich Gözlemevi'ni önemli yapan noktaların tabii ki başında.
Her şeyin başladığı ve bittiği yerdeyiz.
Şu anda bulunduğum alanda başlangıç boylamının kendisi var. Yani burası Greenwich. Bulunduğum alanın bir tarafında doğu boylamları, diğer tarafında batı boylamlarının kendisi var. Boylamlar neden ortaya çıkmış sorusunun cevabı denizcilik için. Yani koordinat sisteminin kendisi için. Birçok ülke aslında koordinat sistemi mantığıyla birlikte bunu kullanıyor. Başlangıç boylamı ilk önce Fransa'da ortaya çıkıyor. Ondan sonra İngiltere merkez olarak kabul ediyor. İngiltere burası başlangıç boylamı merkezi. Aslında eskiden başlangıç boylamı Fransa'da ile Louvre Müzesi'nden geçiyordu. Eskilerden bir görüntü gelecek ama şu anda biz neredeyiz? Sıfırdayız. Tam başlangıç boylamının üzerindeyiz. Başlangıç boylamı ne işe yarıyor sorusunun cevabı da saatlerin hesaplanması konusunda işimize yarıyor. Dünyada üç yüz altmış tane boylam var. Bunu yirmi dörde bölüyoruz ve on beş tane boylam çıkıyor. Her on beş boylamda bir tane ulusal saat merkezleri ortaya çıkar. Biz şu anda tam sıfırın üzerindeyiz. yedi buçuk boylam doğu, yedi buçuk boylam batıya geçtiğimiz zaman burası tam on beş yapıyor. Yani sıfırıncı saatin merkezi yapıyor. Buradan Türkiye'ye doğru bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz ve Türkiye'nin kendisi ikinci ve üçüncü saat dilimi merkezlerinde özellikle üçüncü saat dilimini kullandığını şimdiden söyleyebilirim. Şu anda kendimi çok şanslı hissediyorum. Neden sorusunun cevabı bir coğrafya öğretmeninin olmak istediği en önemli noktalardan bir tanesi burası ve ben şu anda tam üzerindeyim.
Evet, şu an Greenwich Gözlemevi'nin tam içerisine geldik. Yukarı kısımdayız. O gözlemlerin yapıldığı odaya giriyoruz. Tarihi bir alan. Çok eski bir teleskop var bakın şurada. Görüyor musunuz? Bu açıdan bakarak yıldızlar. Tabii hesaplamalar yapılırken şöyle yıldızlar için bu aletler de kullanılıyor. Burası şehrin aynı zamanda en yüksek noktalarından bir tanesi. Hani neden özellikle burası sorusunun cevabı da sonuçta gözlemevi burası. Yıldızlar hep bir şekilde buradan e, kontrol edilmiş, hesaplamalar yapılmış. Alt tarafta işte bilim insanlarının kaldığı mekanlar da var. Orada e, kalmışlar. Alta doğru gidelim. Burayı da göstereyim size. Böyle iki, üç katlı bir yer burası. Eski bir yapı ve hala o özelliğini de koruyor. Böyle kapılar var.
Teleskopların, eski teleskopları görüyoruz burada. Ve olmazsa olmaz tabii ki dünyamız burada. Türkiye'yi bulmam lazım. Evet, ülkemiz burada. Burada da hangi saat diliminde olduğunu gösteriyor. Burası tabii ki İngiltere sıfır, böyle bir, iki, üç, dört diye gidiyor. iki ve üç, böyle yirmi dörde tamamlanıyor. Saat merkezleri şurada. Şu anda otomatik olarak saatin kaç olduğu görülüyor. Türkiye ile bura arasında bu arada kaç saat var derseniz normalde biz üçüncü saat dilimi merkezini kullanıyoruz. Kışın burası sıfırıncı saat dilimi merkezinde. Yazın yaz saat uygulamasına geçiyorlar. bire geçiyorlar. Yani yazın Londra ile Türkiye arasında iki saatlik fark oluyor ama kışın üçe çıkıyor bu. Biz de eskiden kış saatine geçiyorduk ama artık kış saatine geçmiyoruz. O yüzden yaz ve kış arasında böyle bir değişkenlik oluyor. Bir kez daha göstereyim. Burası sıfır, böyle bir, iki, üç diye devam ediyor. Ve aynı anda dünyanın farklı noktalarında saatin kaç olduğu da görülüyor. Beğendin mi burayı?
Harika bir yer.
Çok tarihi bir yer ama.
Heyecan verici.
<laughs>
Düşünsene, tam ortadasın. Hem en sondasın.
Hem başlangıç boylam tam ortasındasın.
Hem hem de en başta.
En başta.
Heyecan verici.
Bir bölüme göre son, bir bölüme göre <laughs> başlangıç.
Bir bakışa göre öyle, bir bakışa göre öyle.
<laughs>
Her şeyin başladığı ve bittiği yerdeyiz.
Aynen. Şöyle bir eski bir saat. Yine eski saat sevenler için bir tane daha. Yani saat hesaplamayla ve boylamlarla ilgili bol görselliğin olduğu mekan. Aynı zamanda tabii ki çok fazla e, turist de, ziyaretçi de alıyor. Çok yüksek sesle de konuşmuyorum insanları rahatsız etmemek için. Ama koordinatlar için, şu anda kullanılan saatlerin kendisi için dünyanın merkezinde olmakta bambaşka duygulardan bir tanesi. Tam olarak şuradayız. Gezimize devam ediyoruz. Greenwich gözlemevini önemli yapan noktaların tabii ki başında başlangıç boylamının buradan geçmesi olayı var. Ama bir önemli olay daha var. Herkesin tanıdığı Edmund Halley'in kendisi. Nereden tanıyorsunuz? Halley kuyruklu yıldızının kendisinden tanıyorsunuz. Bu gözlemevde astronom olarak çalışıyor ve bu tarihte, yani burada yaptığı gözlemlerle birlikte ki o teleskopun kendisini de hemen göstereyim size. Efsane teleskoplardan bir tanesi. Bakın bir tanesinin örneği burada. Hangi tarihte özellikle kuyruklu yıldızın buradan geçeceğini tahmin ediyor ve o tarihte o kuyruklu yıldızın kendisi buradan gözlemleniyor. Evet, Londra sokaklarındaki turumuz devam ediyor. Önemli bir mekanın tam önündeyiz. Bakalım burayı tanıyabilecek misiniz? Şeytan Prada giyer. Dünyanın önemli müzikal alanlarından bir tanesi. Londra'nın böyle güzel caddelerinin tam merkezinde yer alıyor. Gündüz çok hareketli bir yaşam var. Tabii ki işine gidenler, alışveriş yapanlar, bol bol turistler. Gördüğünüz gibi dünyanın önemli başkentlerinden bir tanesi normal olarak bu kadar hareketli olması da çok normal. Ve Londra sokaklarını sizin için gezmeye devam ediyoruz.
Dünyanın önemli metro istasyonlarından bir tanesi tabii ki nerede? Burada Londra'da. E, aynı zamanda Londra'da buradan çıktıktan sonra e, ne yapıyorsunuz? Buradaki gelip bu görsel alanı kontrol edebiliyorsunuz. No, no, thank you. Dünyanın her yerinde olduğu gibi böyle ilgi arkadaşlar var ama gerçekten çok özel görsel bir şölen var şu anda. Buradan metro istasyonundan çıktınız, gelip burada bu şovu izleyebiliyorsunuz. Devasal bir film alanının içerisindeyiz şu anda. Tam şehir merkezinin ortasında hem dinlenme alanı gibi hem de gelen turistler için güzel bir görsel şölen. Müthiş bir ekran yapmışlar. Yıldız yağıyor şu an. Müthiş. En azından gezerken böyle oturup bir kahve içmelik bir yer. Burası da böyle bir mekan olduğunu söyleyeyim. Turumuza devam ediyoruz. Bu arada şuradan metroya doğru giriş alanı var. Buradan girip şehrin dört bir yanına gidebiliyorsunuz. Muhteşem evler var bu arada. Hemen sağ tarafımıza. Yani şehrin her tarafında bu şekilde evler görüyorsunuz. Hava bu arada inanılmaz, bir açık bir kapalı. O yüzden bir mont giyiyoruz, bir çıkartıyoruz. Yani tamamen o okyanusal iklimin etkilerini net bir şekilde gördüğümüz anlar içerisinde diyebiliriz. Burası Chelsea, yani Londra merkeze çok yakınız. Böyle cadde cadde gezmeye devam edeceğiz. Sağ tarafta sokul, okul var. School'la okul karışınca <laughs> böyle bir şey ortaya çıkıyor. Bir bakıyorum normal kıyafetlere şu anda gerçekten öğrenciler çok düzenli bir şekilde. Zaten dünyanın en önemli okulların, bölgelerin bulunduğu alan içerisinde diyebiliriz burası. Ülkenin her tarafında şu tip evleri çok fazla görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tarihi inanılmaz derecede korumuşlar. Dışarıdan kesinlikle restorasyon yapmak yok. İçeriden düzenlemeleri falan yapıyorsunuz. Böylece tarihi dokuyu inanılmaz bir şekilde korumuşlar. Evlerin kendilerini görüyorsunuz.
Londra'nın ünlü caddelerinden bir tanesi Regent Street. bin sekiz yüzlü yıllarda aristokratlar için yapılan bir cadde. Burada oturuyorlarmış. Yani İngiltere'nin, Londra'nın en üst kesiminin uzun süre yaşadığı alan. Şu anda yine o tarihi mekanları görüyorsunuz. Yani tarihi dokusunu görebiliyorsunuz en azından. Ünlü bol bol mağazalar var. Burada alışveriş sevenler için bence güzel bir cadde. <laughs> Burada da tanıdılar beni. <laughs> Ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için Londra'da tanıdıklar. Bu arada bir tavsiye vereyim. Londra'ya gelirseniz hani havalimanından araç kiralayayım, gezim modu burada biraz sıkıntılı. Bir kere kurallar yani çok inanılmaz katı olduğunu söyleyeyim. Her yerde mutlaka ceza yeme <laughs> ihtimaliniz var. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Londra'da birçok yere mesela bizim bulunduğumuz alan ve çevresine girerken otomatik olarak on beş pound civarında plakalara para yazılıyor. Yani tabii trafiği daha çok azaltmak için yapılan hamlelerden bir tanesi bu. Yani giriş taksiyle giriş, özel taksiniz olsa da ücretli olduğunu söyleyeyim. Bireysel girişler için değil tabii bu. Çünkü Londra merkez uzun yıllar boyunca dünyada hava kirliliğinde çok yoğun olduğu yerde. Sanayi devrimi burada başladığı için doğal olarak tabii ki burada fabrikaların etkisiyle birlikte inanılmaz yoğun bir hava kirliliği var. Biraz daha böyle onu sakinlediğini şöyle doğalgazın gelmesiyle birlikte görebiliyoruz. Hem hava kirliliğini engellemek hem şehrin de yoğunluğunu engellemek için yapılan metro alanları var. Metronun kendisi var. E, toplu taşıma araçlarına çok yoğun bir şekilde yönlendirme yapıyorlar. Yani burada araba sürmek sıkıntılı. O yüzden uygulamalar var. O uygulamalarla birlikte gelirseniz bir de şu klasik olarak bakın arkamda gördüğünüz tamamen taksi için yapılmış bu araçlara binip rahat rahat gidebiliyorsunuz. Kredi kartı ile birlikte tüm ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Mesela Moskova'ya gittiğiniz zaman Mastercard geçmediği için mecburen orada ruble gerekiyordu. Ama burada İşte yanınıza nakit almadan da kartla birlikte tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bir şöyle bir sıkıntı var yani aslında dünyanın büyük merkezlerinde olan sıkıntılardan bir tanesi. Burada biraz Londra merkezde duyduğum zaman inanamamıştım. Kapkaç olaylarının biraz fazla olduğunu da söylüyorlar. Geldiğiniz zaman değerli eşya çanta kısmına biraz daha sağlam dikkat etmeniz gerekiyormuş. Ben bir önceki görüntüde belki görmüşsünüzdür. Böyle birisi yanıma geldi. Zaten turist olduğunuzu anlıyorlar. Yine hani gözüne kestirirse en azından bir şekilde çantayı, telefonu falan alıyorlarmış. Öyle diyorlar. Yani bunun için uyardılar arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum ama diyormuşum şu anda tam çekim yaparken kamerayı <laughs> çalıyorlarmış. Efsane bir görüntü.
Bu arada ben bunları anlatırken yani şehir için özellikle bunları dinlemenizi istedim. Yine tarihi alanları da buradan görebiliyoruz. Güzel bir yer. Altta kafeler var. Şurada arka tarafta. Gelip burada hem gezebilirsiniz hem de alışverişinizi yapabilirsiniz. Güzel alanlar içerisinde olduğunu söyleyeyim. Şimdi ünlü, nasıl New York'ta böyle L E D ekranların olduğu bir meydan varsa buranın da öyle benzer bir meydan buldum. Piccadilly Circus meydanın adı. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle geniş bir alan. L E D'ler var. Bu arada Avrupa'nın birçok kentinde olduğu gibi burada da gezerken mutlaka trafikte bisiklet olayına dikkat etmeniz gerekiyor. Bisiklet yolları inanılmaz hızlı bir şekilde geçtikleri için, yani onlar devamlı onu kullandıkları için biz çok fazla bisiklet yollarını Türkiye'de aldırış etmiyoruz. Öyle kaza yaşayabilirsiniz. Dikkat edin lütfen. Özellikle bisiklet yollarına. Şimdi şuradan ileri doğru gitmeye devam ediyoruz.
When you give me shockwaves, I won't. When you give me shock.
Yani biraz tarihi filmin içindeymişsiniz gibi güzel bir hava yaratıyor şehri gezerken. Özellikle Prag'da gezerken tarihi dokunun korunması, Viyana'da yine tarihi dokunun korunması çok etkilemişti beni. Ama tarihi başkentler içerisinde ben yine bir numaraya artık Londra'ya yazarım. Gerçekten tarihin her alanını korumuşlar. Bu arada bizim geldiğimiz gün güvenlik önlemleri çok fazla. Trump'ın geldiği günde birçok sokakta kapatılmış durumda. Karşıya geçelim. Böyle şehirde ekstra bir güvenlik var. Onun dışında çok fazla polis vesaire göremiyorsunuz etrafta. Hatta şunu sormuştum ben, yani bu kadar kapkaç olayı var Londra gibi bir merkezde insanlar buna dikkat etmiyor mu diye. Ee, sonuç olarak hani küçük olaylara bakmıyorlar diye bir cevap geldi. Böyle bir mekan. Diyoruz, turumuza devam ediyoruz. Londra merkezde geleceğiniz önemli destinasyonlardan bir tanesi Hyde Park'tayız. Gerçekten şehrin nefes alma alanı. bin beş yüz otuz altılı yıllarda sekizinci Henry tarafından kurulan bir park burası ve yüz yıl sonra da halka açılıyor. Henry burayı kendi bahçesi olarak kullanıyor. Geyik avladığı söyleniyor ve yüz yıl sonra da halka açılınca çok da rağbet görüyor tabii ki. Ve şu anda insanların çok aktif bir şekilde hem spor yaptığı, hem dolaştığı, hem ata bindiği, hem de böyle güneşli havayı bulurlarsa güneşlendiği mekanlardan bir tanesi. Böyle yapay gölleri var içerisinde ama gerçekten muhteşem alanlardan bir tanesi. Zaten yağışın, iklimin katkısıyla da bol yeşillikli bir alan bize çok güzel bir görsel şölen sunuyor ve burayı hemen gezmeye başlıyoruz.
Park alanı gezerken böyle içeride kafe alanları var. Spor yapmayıp da bizim gibi <laughs> gezenler için. Evet, kahvemizi alacağız. Gezimize devam edeceğiz. Bakın şöyle atlarla geziyor. Çok rahatsız olmasınlar. Uzun uzun çekmek istemiyorum. Böyle gezi yapabiliyorsunuz. Çok geniş bir alanda bir park alanı, şehrin tam ortasında ama yedi yirmi dört hareketli bir alan. Şehrin her gün, bakın her anı, günün her anında, her saatinde koşan insanları görebiliyorsunuz. Yani İngilizlerin niye fit olduğunu <laughs> anladım ben. Bakın bir abimiz geliyor mesela. Koşuyor tabii. Ben şu anda alışkanlıktan dolayı ters gidiyorum. <laughs> Hemen yerime geçtim. <laughs> Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Peyzajına vesaire inanılmaz dikkat ediyorlar. Tabii buraya gelince ben yeşillik ve su görünce aklıma ne geliyor? Mangal. İngiltere var, futbol olmadan olmaz. Premier Ligi biliyorsunuz tabii ki. Birçok önemli takım var. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Yani İngiltere'de futbol konusunda takip edenler var mı bilmiyorum ama ben biraz daha Manchester United taraftarıyım diyeyim. Yani oraya daha yakınım. Futbola ne kadar önem verdiklerinin göstergesi. Gördüğünüz gibi şehrin merkezindeki bu alanları kullanıyorlar. Eğitim küçüklükten başlıyor. Yine yürüyüş yapanlar var. Bu alanları bol bol görüyorsunuz. Gelecekte şu arkadaşlardan bir tanesi ünlü futbolcu olacak desem hangisi olduğunu bilmiyorum ama antrenmanlara başlamışlar. Bir gününüzü ayırmak isterseniz burayı komple <laughs> gezersiniz ama dediğim gibi şehrin böyle kalabalıklığından sıkıldım, nefes alayım ya da spor yapayım diyorsanız doğru yer. Ata binmek isteyenler için de yine burayı kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız. Bisiklete binmek için yine gelip buradaki alanı değerlendirebilirsiniz. Atlar için yine ayrı parkurlar yapmışlar. Görüyor musunuz? Şunlar da ata binerken ayrıyeten kullanacağınız alanlar. Yani insanlar için yürüyüş yolları, bisiklete binme alanları, atla dolaşacaksanız ayrı parkurlar. Önceden rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Ata bineceksiniz. E, bu arada İngiltere'de akşam bir mekana ya da herhangi bir yere gidecekseniz de rezervasyon önemli. Önceden arayıp yer ayırttırmanız gerekiyor. Böyle bir kültür var. Ona göre akşam organizasyonu yapıyorlar. Bilginiz olsun. Yine mesela buraya geldik. Ata binerken bile öbür hafta salı gününe vesaire böyle sıra verdiklerini söyleyebilirim. Önceden mutlaka organizasyonunuzu yapın. Ama tabii şehir merkezinde özellikle gezeceksiniz Londra'da çok güzel tarihi alanlar var. Öyle kocaman bir mekan.
Hyde Park'taki gezimiz burada son bulunuyor. Neden burada final yapıyorum sorusunun cevabı Prenses Diana adına yapılmış bir mekan burası. O yüzden videomuzun final kısmında burada yapıyorum. Umarım bu turumuzu beğenmişsindir. Yorumlar kısmına en çok nereyi beğendiysen özellikle belirtmeni istiyorum. Bayram Meral World kanalına lütfen abone ol. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere.
Confirmation from our very own Foreign Secretary, Robin Cook, who's uh, in the Far East at the moment, that Diana, Princess of Wales, has in fact been killed in that car accident in Paris uh, just a few hours ago. There had been extreme concern.